TİGEM Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Türkiye'nin tohumluk, yem bitkileri ve damızlık hayvan ihtiyacını, bunun yanında fidan ve fide üretiminde ihtiyacı olan çiftçinin yetiştirmesi gereken her şeyi zaten görev olarak üstlenmiş bir kurum. iki bin on sekiz yılında da ülkenin sebze tohumculuğunu üretmek için kolları sıvadık ve on bir bin metrekarede alanda bu işi yapmak için beş tür, yedi çeşitte çalışmalarımız başladı. Kalite konusunda Türk mühendislerinin, ziraat mühendislerinin bir araya gelerekten BATEM, Batı Akdeniz Araştırma Enstitüsü ile beraber TİGEM'in Boztepe Tarım İşletmesi çalışanları bir araya geldi. Bir protokol çerçevesinde iki bin on sekizde üretime başladık. Bu ürünler yüzde yüz yerli, yüzde yüz milli Türk mühendislerin ürettiği ürünler. Kalite konusunda muadilleriyle eşdeğerde, belki de bir çok özellik var çünkü domateste on altı on yedi, hıyarda on sekiz, diğer çeşitlerde de bir sürü parlaklıktan başlayın, verim, tat gibi, dayanıklılık gibi özellikler var. Bu özellikleri bakımından muadillerinden birçok konuda da üstün tohumları burada yetiştirip Türk çiftçisinin hizmetine sunuyoruz. Bütün işletmelerinde, yurt çapındaki bütün işletmelerinin girişinde tohumlarımız satılmaktadır, sebze tohumlarımız. Bunun yanında TİGEM'in anlaşmalı olduğu tohum bayileri var.
Türkiye çapında iki yüz seksene yakın bayimiz var. Oralardan tedarik edebilirler. P T T A V M'den elli evlerine kadar getirebiliriz. Yani bir tek tuşla ödemelerini yaptıklarında P T T A V M onların adreslerine kadar teslim ediyor. Yurt dışıyla ilgili görüşmelerimiz var. Son Cibuti'ye gönderdik. Bunun yanında Kırgızistan ve Özbekistan'la ilgili gönderdik ve denemelerini yapıyorlar. Fas ve Tunus'la görüşmelerimiz var. Yurt dışına da yavaş yavaş açılıyoruz. Emin adımlarla da ilerliyoruz. Bundan sekiz on sene önce yüzde elli civarında, yani iki yüz e, milyon dolarlık biz alım yaparken yüz milyon dolarlık satış yapabiliyorduk. Ama bu oran şimdilerde yüzde yetmiş seksenlere kadar çıktı. Bu da bizim işi doğru yaptığımız ve yavaş yavaş ama emin adımlarla ilerlediğimizi gösteriyor. Bu ürün yetiştirene kadar bizimdi ama bundan sonra Türk çiftçisinin ona sahip çıkıp alıp denemelerini istiyoruz. Denediklerinde zaten görecekler ki kalite yönüyle, fiyatının çok ucuz olması yönüyle, ülkede istihdam yaratması yönüyle, bu ülkenin dövizinin bu ülkede kalması, yurt dışına gitmemesi yönüyle ve bunun tamamen bayanlar tarafından işlenip onların üretimine sunulduğunu gördüklerinde zaten vazgeçemeyecekler. En azından bir kere alıp denemelerini, sonra da bunun tiryakileri olacağına eminiz. Ekonomimize katkısı tabii ki, yani sürdürülebilir ve büyüyen bir ekonomide bayanların iş gücü yadsınamaz. Mutlaka ekonominin içerisinde olması gerekiyor. İlk önce burada bu yapılıyor. Bizim genel müdürümüz bir bayan, şube şefimiz bir bayan ve burada da on dört bayan çalışıyor. Yani bir istihdam. Bunun yanında ülke dövizinin tohumla birlikte yurt dışına gitmemesi, ülke içinde kalması, hatta bizim bunu yurt dışına sataraktan ülkeye döviz sağlamamız tabii ki yetiştiricimizin bizi tercih etmesiyle başlıyor. Ama TİGEM'in şanlı bir geçmişi, tohumculukta da müthiş bir deneyimi var. Bunu kullanaraktan burada yaptık ve bunu Türk çiftçisinin alıp bir kere olsun denemesini, dediğim gibi ilerisinde zaten kendileri bu tohumu arayıp soracak, bulacaklar. Tohumlarımızın yetişme süresi ortalama takriben altı ay. Yani bu yaz ve kış ekimlerinde değişiyor. Kış ekiminde biraz daha yedi aya kadar buluyor ama yaz ekimlerimize beş buçuk altı ayda tohumları elde edebiliyoruz.
Ben melez yapıyorum.
Melez. Evet. Peki şu andaki yaptığınız melezleri işaretliyoruz.
Şu anda işaretliyorum. Önce çiçekleri açıyoruz. İkiye anne baba diye ikiye ayrılıyor. Annelerin çiçeklerini açıyoruz. Babadan çiçek alıp buraya e, melez yapıyoruz. Yani toz veriyoruz.
Melezlemesini gördüğümüz, ana ve baba, babaların birlikte melezlemesini gördüğümüz biberin çocuğu, yani ürünü şu elimde görmüş olduğunuz biber. Oluşan ürün bu.